Gördüğünüz evet, gibi. Hoş değil, evet. Hoş geldiniz. Merhabalar. Muhteşem bir gece, evet. muhteşem bir platform evet. ve yüzlerinden birisi olarak evet. Demet Özdemir karşımızda. Neler söyleyeceksiniz? Evet. Vallahi benim için çok heyecan verici. Eee sizin canlı yayınlarınızı yoldayken takip ettim. Bu arada daha da heyecanlandım. Ee, gerçekten çok güzel e, şeyler yapıyoruz şu anda, çok bahsedemesem de. O yüzden bu çatı altında olmak da benim için mutluluk bir gurur verici. İnşallah ürettiğimiz, izleteceğimiz şeyleri de çok beğenirsiniz. Diye düşünüyorum. Evet inşallah ilk Türk yapımı kaçış oldu. Hemen evet. ardından Murat Gülsoy ve Demet Özdemir'in başrolünü paylaştı. Projede çekimleri devam ediyor. Evet. Çekimlerle alakalı son durum nedir? Bitti mi? Çok çok kısa bir süre kaldı. Hı hı. Ee, çok güzeldi. Benim için müthiş bir deneyimdi. Ee, bakalım çıktığında siz ne düşüneceksiniz? Ben onu daha çok merak ediyorum. Evet. Edeyim. Tanıtım fragmanı da çok konuşuldu. Evet, Onlarla alakalı. Küçük, küçük bir teaserdi. Hı hı. O bir fragman değildi. O geceye özel bir şeydi. Evet. Fragmanımız şu anda hazırlanıyor. Hı hı. Ben de heyecanla bekliyorum. Evet. Bu geceye de çok şık hazırlanmışsınız Nasıl hazırlandınız geceyi? Biraz evet. bahseder Sonra misiniz şınlar, bize? Tutkayız, i̇ş birliğiyle. Hı hı. Ee, hazırlandık. Tabii ki çok kısa bir zaman vardı. Bizim boş günlerimiz çok azdı. Kısa bir sürede böyle yine Rıskay hayal etti kısacağı bir şeyler yaptık. Evet. Hoş geldiniz diyelim o çok zaman biz de size. Disney çok karakteri e En çok hangisi olmak istersiniz? Ya <laughs> e da olmak isterdiniz? Eee Vallahi Raya var biliyor musunuz? Son bir <laughs> <laughs> animasyon <gülüyor> filmi ben bugün de zaten <laughs> hesap alırken <laughs> o gifti kullanmıştım. Eee <laughs> üyelik e, şeyi şey için fotoğrafı için. Ben Raya'yı çok kendime benzetiyorum. E, bir tane şapkalı fotoğrafımda böyle beni sevenler birleştirmiş. Eee vallahi e, Oyuncakları falan var mı? <laughs> yok hayır yok. <gülüyor> <gülüyor> Ama neden olmasın alacağım buradan sonra. <laughs> Peki. Çok, çok teşekkür, teşekkür ediyoruz. Bir görüntü alalım Demet abi. Hanım